Donanmasıyla gitmişiz. Bitik bir devleti işgale gitmişiz. Herkesin hasta adam dedi. Yedi düvelin boğmak üzerine çöktüğü bir devlete gitmişiz. Dünyanın en modern donanmasıyla, yeni icat edilmiş savaş silahlarıyla, mitralyöz denen bir şey çıkmış, saniyede 150 mermi atıyor. Saniyede 150. Çanakkale çılgın bir şey arkadaşlar. Bir metrekareye 300 mermi düşüyor. Ben gözlerimle gördüm. Havada iki mermi çarpışmış, bir mermi de ikisinin ortasına vurmuş. Böyle bir cehennem. Dedim ki efendim nasıl olur? Bunlar 150 yıllık toplarla savaşıyor. Bunların elinde silah yok. Bunların elinde mermi yok. Bunların moralleri, motivasyonları yok. Biz galip geleceğiz. Hayır dedi. Şu karşı siperlere bakın. Elime dürbünü aldım dedi, baktım. Türkler ard arda 3 siper kazmış. Birinci siperdekilerin tamamı 5 dakikada bir ölüyor. 5 dakikada bir, ikinci siperden birinci sipere, üçüncü siperden ikinci sipere adam yağıyor, adam akıyor. Ve ben o adamların gözlerindeki kararlılığı gördüm. Tereddüt etmeden o birinci sipere koşuşlarını gördüm. 5 dakika içinde öleceğini bile bile nasıl ölüme gülerek gittiklerini gördüm. Dürbünü indirdiğimde efendim haklısınız galiba dedim. Biz bu savaşı kaybedeceğiz. Ve o savaşı kaybettiler. 300 bin şehit verdik. 300 bin yerimizden vurulduk ama düşmedik. Neden düşmedik biliyor musunuz? Oradaki ecdadımız vatanı, bayrağı, namusu ve Kur'an'ı müdafaa ettiler. Vatan. Vatan ki hey.